Arkadaşlar bugün sizlerle beraber burada gördüğünüz oyuncakları açacağız. Yanımda babam var.
Merhaba arkadaşlar.
Bunları ben yaptım. Bunda polipukut koydum. Bu lol bebek. Bunun içinde de böyle oyuncak var. Bunun ismini bilmiyorum. İçinde bir oyuncak var. Bu cici bici paketi. Bu Barbie. Toy box. Bu pırıltılı oyuncak. Bu da oyuncak normal. Şimdi bunları sıra sıra açacağız. Bir babam seçecek, bir ben seçeceğim. Şimdi bir tane seç.
Ben bunu seçiyorum.
Polipukut. Ben cici bici.
Aç bakalım hadi.
Şuradan açılıyor. Bu bantları açıp. Evet. Buradaki kutuyu alacağım şimdi ben. Evet, geliyor. Buradan bir kutu çıktı. İçinde
Çok merak ediyorum içinde ne çıkacak.
bir tane domates salçası çıktı.
Aa, tamam onu koy. Bir de buna geç bakalım. Benim seçtiğimi aç bakalım bir de.
Bunun içinde bir tane daha var.
Aa,
Bir de havuç çıktı.
tamam.
Babamınkini açacağım şimdi. Şöyle. Açabilir misin? Ben tutayım şöyle arkadaşlar.
Nasıl bantladın kızım bunları? Nasıl bantladın böyle? Hı? Sürprizde ne varmış? Aa, çok tatlı bir kız var. Gel bakalım buraya. Gel buraya. Gel, gel, gel. Ay çok tatlı. Çok, çok. Al. İsmi neydi bunun?
Polipukut.
Polly Pocket.
Şöyle yakından gösterelim.
Evet, dur dur. Şöyle netleştirelim.
Kısa saçlı.
Evet.
Kutusunu şöyle koyuyorum. Şimdi bir tane daha seç. Bir tane daha seç.
O zaman şunun hikayesini anlat sen. Şu neydi bunun ismi?
LOL bebek.
LOL bebeki niye yaptığını anlat önce.
Burada yazıyor. LOL bebeği alacaktım ama çok pahalıydı arkadaşlar. Kendim yaptım, anneme aldırmadım. Böyle internetten bakıp çizdim burayı. Bebeğimi. Buraya da LOL bebek yaptım. İçinde yumurta var. İçinde de bir LOL bebek var.
Aç bakalım o zaman LOL bebeği.
Evet.
Ben açayım mı?
Evet, ben evet, şöyle yakından.
Hı. Çok mu pahalıydı bu? Almadı mı babanız?
Hayır, anneme aldırmak istemedim çünkü çok pahalıydı arkadaşlar.
Gereksiz gördüm biraz da, değil mi?
Evet, bir de herkes yapıyordu. Ben de yapmak istedim.
Bunu mecbur yırtacağım tatlım.
Tamam.
Resmi yırtmayayım bir tek. Sen zaten LOL bebeğe benziyorsun Elif. He?
Evet, böyle bir yumurta çıktı. İçinden de LOL bebeğimiz.
LOL bebeğimiz yırtılmadı. Oo, harika bir bebek çıktı içinden.
Burada
<laughs>
Prenses LOL bebek çıktı. Burada onun
Yıldızları.
yıldızı ve çiçeği var, şifresi.
Şifresi var bir de.
Evet.
Aa, şimdi bakalım. Bugünlük bu kadar yeter mi sence?
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Şimdi bunları ben ayıracağım. Diğer videolarda da bunları açacağım. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.